Hayatım tekrar çok fazla değişime uğruyor. Her geçen gün değişiyor ve bazen süratini yakalayamıyorum. Yine böyle bir sürü aksiliğin üst üste geldiği, bu tarz insanların, bana kötü hissettirecek insanların ve olayların <laughs> bir arada olduğu günlerden birine uyandım. Daha doğrusu bir ertesi gün öyleydi. Onun moral bozukluğuyla yeni güne uyanmıştım ve gerçekten nefret ediyordum. Yani uyandığım günden, hayatımdan böyle üst üste gelen her şey beni o kadar çok doldurmuştu ki sadece anlık sıkıntılarım değil, yirmi bir yıllık <laughs> sıkıntılarım böyle bir çökmüştü sırtıma ve gerçekten çok kötü uyanmıştım o gün. Yaşadığım değişimleri çok fazla bilmiyorsunuz aslında ama yurdum değişti ve güneyde uyandım bu sabah. Aslında yurtta geçirdiğim ilk günümdü, ilk gecemdi oradaki ve gerçekten çok kötü uyandım. Yani birçok şey üst üste geldi. Ben moralmen çökmüştüm. Her ne kadar kendimi toparlamaya çalışsam da hani olur ya bazen böyle bütün dertler çöker, melankoli basar, hayatınızdan nefret edersiniz. Aynen öyle bir sabahtı. Bir an evvel hazırlandım, üstümü giyindim, makyajımı yaptım. İşte toparlamaya çalışıyorum. Kendimi enerji olarak da yükseltmeye çalışıyorum ama yok yani imkanı yok. Hiçbir şekilde o istediğim şeye gelemeyeceğim. Hala içimden <laughs> nefret çıkıyor uyandığım güne karşı, her şeye karşı ve derslerim var yapmam gereken. Bir an önce onlara gitmem lazım. Öyle hırsla indim aşağı merdivenlerden. Tak diye açtım kapıyı ve karşımda kocaman Fen Edebiyat Fakültesi, güney çimler, o meydana uyandım. Ama ben aşırı mutsuzdum yani. Kapıyı böyle şey suratımla açmışım. O sırada fark ettim ki bir lise gezisi yapılıyor ve bir sürü öğrenci var bahçede. Bir tane öğrenci Albert Londres saatli binaya yakın duruyordu. Surat ifadesini gördüm o an. Sadece kapıyı açtığımda ilk odaklandığım şey onun bakışları oldu ve o kadar hayran, o kadar mutlu, o kadar böyle isteyerek bakıyordu ki o manzaraya. Benim nefret ettiğim, uyandığımda böyle <laughs> gerçekten burada mıyım dediğim manzara onun gözünde şahaneydi, mükemmeldi, hayalleriydi, istekleriydi. O an sadece onu izledim. Onun ne kadar mutlu olduğunu, ne kadar çok istediğini gördüm gözlerinden, bakışlarından. Ve bir an için bana şeyi hatırlattı, yani ben de oydum. Lise zamanında gezi için gelmiş Nilüfer öyleydi. Etrafta o kadar çok heyecanla Allah'ım lütfen diyerek bakıyordu ki ve şimdi kendime yarattığım o realitede, yani o bir zamanlar hayalini kurduğum, çok istediğim, o hayal için öldüğüm şey gerçeğim. Onun içinde yaşıyorum, burada yaşıyorum. Ama çok çok mutsuz uyandım o sabaha birçok olan şeyden dolayı ve o an için sadece şey düşündüm. Küçük Nilüfer'in hayalini gerçekleştiriyorsun. Bu şu an senin gerçekliğin. Her ne oluyorsa şu an acını küçümsemiyorum. Olduğu haliyle kabul ediyorum. Ne dertler var, üzülme demiyorum. Olduğu haliyle kabul edip, saygı duyup yaşamana izin veriyorum ama bil ki geçecek. Bir rüzgar gibi bir şekilde gelecek ve geçecek. Allah aşkına çevrende kurduğun realiteye bak dedim yani kendime.
Çünkü bu öldüğüm hayal gerçekti ve ben artık bunu garanti biliyordum. Umarım anlamışsınızdır demek istediğim. Yani her gün uyandığım yer, her gün yaşadığım gerçeklik gibi bir şeye dönüşüyor bir vakit sonra. Bunu, e, kibirli bir yerden duymayın lütfen. Sadece bazen çok istediğiniz şeyler elde ettikten sonra tamam ne var ki bunda, zaten yapman gerekiyordu, zaten bu senin olağan halin gibi bir hale dönüşebiliyor. Ama durup bir şekilde hayır, burada bir başarı var, burada çok istediğim bir hayalin gerçekleşmesi var ve ben bu konuda şükredip kendimi takdir etmeyi unutuyorum dediğinizde hatırlıyorsunuz bu gerçekliği. Bugün bunu paylaşmak istedim sizinle. Yeni video konseptlerimizden biri olsun istiyorum. Çayımızı kahvemizi alalım, sohbet edelim. Bazı konulardan, yaşadığım olaylardan bahsedeyim size diye. Bu da ilk konumuz olsun. Çünkü çok çok taze yani. Çok daha geçen hafta <laughs> yaşadığım bir şey ve gerçekten çok iyi geldi bana. Çünkü unutabiliyoruz. Gerçekten insan unutabiliyor. Hiç unutmam sanıyor. O kadar mucize ve o kadar güzel ki yani hiçbir şeyle değişmem gibi geliyor ama bazen o kadar çok günlük koşuşturma, dert üst üste birikip gelebiliyor ki unutuyoruz. O an iyi ki o manzara yaşandı. İyi ki ben onu gördüm ve bir anda bende uyanma etkisi yarattı. Yani bu içinde yaşadığın hayat bir zamanlar kurduğum bir hayaldi. Çok güzeldi. Hala öyle gerçi. Hala, hala, hala düşündüğümde çok şükrediyorum, mutlu oluyorum. Ama zaman zaman unutabiliyorum bunu. Yani o an yurtta yaşadığım şeyler, hayatımın çok hızlı değişmesi ve benim buna ayak uyduramamam, mekanlarımın değişmesi, insanların değişmesi, onlarla sıfırdan başlamak gerçekten bir yerde çok zor geldi ve ben çok şikayet etmeye, üf tamam geldik yaşıyoruz da bu ne yani demeye başladım bir vakit sonra. Ama gerçekten o gördüğüm manzara bende tekrar uyanma etkisi yarattı ve dedim ki dur. Şu an her ne sıkıntın varsa, her ne yaşıyorsan kabul ediyorum ama bil ki geçecek. Asıl gerçekliğin senin hayalindeki gerçeklik ve bu çok güzel. Ne olur bunu görmeyi unutma. Tamamen bakış açılarımız ve algılarımızla işliyor aslında bütün hayat. Yani bir olaya nasıl yaklaştığınız tamamen her şeyi değiştirebiliyor. Bütün geçmişinizi ve geleceğinizi algılayış biçiminizi değiştiriyor. Eğer kaygılı bir şekilde bakıyorsanız geleceğinize gerçekten çok kötü felaket senaryoları yazılabilir. Ya da aynı şekilde bir başka örnekte geçmişinizi çok güzel hatırlıyorsanız hiçbir dert tasanız yoktu. Her şey harikaydı. Baş, ayağınıza taş değmedi de ondan değil. Yaşadığınız iyi olaylara odaklandınız, onları biriktirdiğiniz ve hatırladığınız için geçmişinizi güzel hatırlıyorsunuz. Aslında her zaman mutluluklar ve sıkıntılar bir denge içerisinde bir arada size sunuluyor. Sadece hangisine ağırlık verdiğiniz ve bakış açılarınıza göre bütün geçmişinizi ve geleceğinizi inşa ediyorsunuz.
Mesela ben geçen seneyi çok güzel hatırlıyorum. Geçen gün arkadaşlarımla da konuştuk bunu. Yani dedik ki geçtiğimiz sene o kadar güzeldi ki nasıl, nasıl bu kadar güzelmiş? Yani neyi farklı yapıyormuşuz olduk. Sonra aslında düşününce fark ettim ki birlikteyken hep, hep o güzel anılarımızı hatırlıyoruz. Aslında kendimi çok kötü hissettiğim, hiç toparlayamayacağımı sandığım, düştüğüm, kalktığım bir yığın anı da barındırıyor o yıl içerisinde. Ama ben sadece güzel olanları düşünüyorum o an. Onları aklımda tutuyorum. Ya da bunun tam tersini de yapabilirsiniz. Yani felaket kötü, çok kötü hatırlıyorsunuzdur. Hiçbir şey güzel değildi, ne kadar zordu gibi düşünüyor olabilirsiniz. Büyük ihtimalle görmediğiniz bir şeyler var. Çünkü hep denge halinde sunuluyor. Yani hiçbir zaman saf kötü, hiçbir zaman saf iyi değil. Tabii ki çok sert iniş çıkışlar olabiliyor hayatta. Bütün kontrolü kaybettiğinizi sandığınız, hatta bazen öyle oldu çünkü bazı şeyler bizim kontrolümüz dışında gerçekleşiyor. Biz her ne kadar kontrolü kaybetme hissini sevmesek de bu da bir gerçek. Gerçekten duvara tosladığınızı hissettiğiniz bir şeylerin olmadığı dönemler de oluyor ama geçici oluyor. Gerçekten o iniş çıkış her zaman devam ediyor ve bir denge içinde sunuluyor size her zaman. Yani ben o gün ne kadar mutsuzsam aslında bir şekilde baktığımda bana o mutluluğu hatırlatacak ögeleri de içinde taşıyordu aynı gün. Tamamen benim bakış açıma ve algılayış biçimime göre değişecekti bir şekilde realitem. Mesela sınav senemi düşünüyorum kendim için. İçindeyken felaketti. Yani gerçekten rezalet bir sene. Umarım atlatırım da biter gider diye baktığım bir seneydi. Şimdi düşünüyorum tekrar geri döndüğümde. Evet, gerçekten çok zor bu arada. Zorluğunu hiçbir şey değiştirmez. Onu aynen kabul ediyorum. Zor bir süreçti. Ondan sonrasında çok daha keyif alarak devam ettim yoluma. Bu, bu bir gerçek. Ama kız arkadaşlarımla lisedeki anılarımız, her deneme çözdükten <laughs> sonra onları kontrol etmeye çalışmamız, o fırlatışlarımız, sohbetlerimiz, böyle yan yana otururduk sıra halinde. Tam ders çalışacağız, biri bir şey derdi, hop etrafına dönerdik. Orada ettiğimiz sohbetin tadı, yani gülmekten sarhoş oluyorduk o <laughs> sene. Çok güzel günlerimiz geçiyordu. Tabii ki bunların yanında müthiş bir kaygı, her gün girdiğin denemeler, yapmaya çalıştığın netler, olmadıkça ağlamalar ama ikisi bir arada denge halinde sunuluyor. Yani gerçekten şu an eğer çok çok kötü geliyorsa, çıkamıyorsanız bilin ki hala görebileceğiniz bir şeyler var. Çünkü muhakkak ki denge içerisinde sunuluyordur size. Zaman zaman böyle gelmiyor. Her zaman polyanacılık yapmaya da çalışmanın bir alemi yok. Zaten polyanacılık olarak algılamayın bu demek istediğimi. Sadece dengede olduğunuzu, bir şeylerin dengede sunulduğunu fark etmenizi istiyorum bu videoda içerik olarak. Çünkü bazen gerçekten çok dengesiz görebiliyoruz. Özellikle kaygı anlarında, strese girdiğimizde zaten rasyonel düşünme biçimimiz tamamen ortadan kalkıyor. Direkt kaygılı hale odaklanıyoruz. Ki bunu da deneyimleyin bu arada. Bu hissinizi de bastırmayın içinizde. Ne geliyorsa aynen onu deneyimlemeye ve hissetmeye izin verin kendinize. Ama bilin ki böyle bir gerçek var. Ne sunuluyorsa dengede sunuluyor. Ben o sabah çok kötü uyandım ama O çocuğun bakışını görmek bir yerde bana şeyi hatırlattı. Bu realitem bir zamanlar kurduğum bir hayalindi, farkında mısın? Yani sen şu an onun içinde yaşıyorsun. Unutmuş olabilirsin, hatırla. Ve gerçekten çok kıymetliydi benim için. Bugünkü videoda da sizinle bunu paylaşmak istedim. Eğer unuttuysanız, bir zamanlar hayaliniz olan şeyler şu anda çok normal, sıradan, herkes yapıyor gibi geliyorsa bilin ki hayır. <laughs> Hayır, orada çok büyük bir emek ve şükür sebebi var. Bunu görün, fark edin. Eğer çok kötü hissediyorsanız, streste, her şey elinizden kayıp gidiyor gibi görünüyorsa da bilin ki bu geçici bir süreç. Ne sunuluyorsa denge halinde sunuluyor. Dediğim gibi bu bir süreç ve ne sunuluyorsa size denge halinde sunuluyor. Bilin ki geçecek, bilin ki tekrar dengeye geleceksiniz ve bilin ki o anın içinde görmenizi bekleyen aslında güzel şeyler de barındırıyor. Dediğim gibi bu asla polyanacılık değil, bu zaten olduğu hali. <laughs> Yani bu şekilde oluyor. Siz tamamen neye odaklanıp neye ağırlık veriyorsanız onu deneyimliyorsunuz ve onu hatırlıyorsunuz. Teşekkür ederim. Bir sonraki çay sohbetime <laughs> eşlik etmek isterseniz ben burada olacağım. Kanala abone olmayı, videoları takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.